Şimdi Türklerin Abbasiler döneminden itibaren kitleler halinde İslamiyet'i kabul etmesinde gelişmelerden hangileri öncelikle etkili olmuştur? Türkler Abbasiler döneminde Müslüman olmaya başladılar. Türk İslam tarihi Abbasiler döneminde başlar. Abbasiler döneminde bir siyasi olay var. Talas Savaşı. 751 tarihinde gerçekleşen Talas Savaşı. Abbasiler kuruldukları andan itibaren bir ordu hazırladılar. Çin üzerine gönderdiler. 751'de bir Arap ordusu, Arap İslam ordusu Çin üzerine gönderildi ve Talas Nehri kıyısında yapılan savaşı Abbasiler o civarda yaşayan Türklerin yardımıyla kazandılar. Abbasiler Çin üzerine sefere çıkınca onları Türkler karşıladılar. Türklerin bazı boyları karşıladılar. Karluk, Yağma, Çiğil, Tuhsi adı verilen Türk toplulukları atlarıyla, ordularıyla onları karşılıyorlar. Ve nereye gidiyorsunuz diyorlar. Çin'e sefere gidiyoruz. Tamam, biz de sizinle geliyoruz. Kimle savaşacaksınız? İşte Çinlilerle, onlar bizim de düşmanımız. Hadi beraber savaşalım diyorlar. Ve birlikte Çin'i yeniyorlar. Ve Abbasiler savaş sırasında bakıyorlar ki bu Türkler çok iyi savaşıyor. Savaştan sonra da bırakmıyorlar Türkleri. Alıp Bağdat'a götürüyorlar. Yani başkentlerine götürüyorlar. Ve Türkleri çok iyi ağırlıyorlar. Ama bu Bağdat'ta bir karmaşaya sebep oluyor. Çünkü binlerce kişiden oluşan Türk atlı birliklerini alıp başkentlerine getirmiş oluyorlar ve Araplar arasında bir huzursuzluk başlıyor. Türkler de bu durumdan rahatsız oluyorlar bir süre sonra. Bu nedenle halife hem Türkleri kaybetmemek için hem o kargaşayı gidermek için hazinenin kapılarını açıyor ve sıfırdan bir şehir kurduruyor. Bağdat'ın 30 kilometre kadar kuzeyinde Samara adlı bir şehir kurduruyor ve altın anahtarını yaptırıp bunu Türklerin ileri gelenlerine hediye ediyor. Türklerin bu idareci askeri yönlerinden faydalanmak için Türk komutanlarını orduya komutan yapıyor. Türk'te komutanlarını, ileri gelenlerini şehirlerine vali olarak atamaya başlıyor, göndermeye başlıyor. Ve bu şekilde Türkler Abbasilerin ordularında yer almaya başlıyorlar. Yani Türk İslam tarihi böylece başlıyor. Yani Türkler İslamiyet'e ısınmaya başlıyorlar. Talas Savaşı'na kadar, yani 751 yılına kadar Türkler Müslüman değil. Genel olarak tabii kitleler halinde Türkler Müslüman değil. Türkler sadece bireysel olarak 751'e kadar Müslüman olmuşlar. Ama Talas Savaşı'ndan itibaren, 751 yılında Abbasiler dönemindeki Talas Savaşı'ndan itibaren birlikte Çin'i yenince Abbasiler Türklere çok yakın davrandıkları için, yani ümmetçi politika izledikleri için, Türklerin de Müslüman olması durumunda onlara eşit davranacaklarını gösterdikleri için Emeviler dönemindeki Arap ırkçı politikası mevali politikası. Yani Arap olmayanlar Müslüman dahi olsa mevali kabul ediliyor. Yani azatlı köle kabul ediliyor. Bu politika sebebiyle Emeviler döneminde Türkler İslamiyet'e ısınamamışlar. Ama Abbasiler bunu terk etmişler. Yani ümmetçi davranmışlar. Irkı ne olursa olsun, hangi milletten olursa olsun Müslüman olan herkese eşit davranmış Abbasiler. Bu da üstüne Talas Savaşı gerçekleşince Türklerin İslamiyet'e ısınmasını sağlamış. Bu durumda bir Talas Savaşı'nda Çin'e karşı Abbasilerle işbirliği içinde olmaları Türklerin Müslüman olmasını kolaylaştırmış mı? Evet. Abbasilerin ümmetçi politika izlemesi Türklerin Müslüman olmasını kolaylaştırmış mı? Evet. Türkler için Bağdat yakınlarında Samarra şehrinin kurulması Türklerin Müslüman olmasını sağlamış mı? Ve İslamiyet'e ısınmalarında etkili olmuş mu? Evet diyebiliriz. 1, 2 ve 3'ü de alabiliriz. 3'ü de var. Türklerin Müslüman olmasında etkili gelişmeler Abbasiler döneminde. Evet.